Suyu ezene kadar çıkışabilecekler mi?
Kurak mevsim geçirdiğimizden dolayı barajımız suyu yüzde yirmi seviyelerinde. İnşallah duamız kabul olur. Yağmurlarımız yağar, barajımız da dolar. Belediye Başkanımız, Sayın Müftümüz, Çaygören halkı olarak yağmur duamızı yaptık. İnşallah Allah dualarımızı kabul eyler.
Engelleyebilecek, mevcuttaki olan suyumuzu kirletmeyecek ve israf etmeyecek yanlarımızın da olmasını isteriz. Yani gereksiz yere suyu kullanmak ve suya başka yabancı maddeleri hayvan atığından kirletmek, başka bir şey ne varsa onları da, çünkü mevcudunu da yok edersek Allah elimizde hiçbir şey bırakmayacak.
İnandık Allah'ım. Ya Rabbi dualarımıza icabet eyle. Ya Rabbi dualarımıza icabet eyle. Ya Rabbi dualarımıza icabet eyle.
Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kuraklıkla, yağışsızlıkla bir karşı karşıyayız. Şu anda Çaygören Barajı'nın kenarındayız Sındırgı'da. Beş ilçenin sulaması yapıldığı bir baraj burası. Üstünde elektrik santrali var ama şu anda gördüğümüz fotoğraf barajın ancak yüzde yirmisi dolu. Geçen yıl zaten yüzde ona seviyesine kadar inmişti. Bu sene ise ancak yüzde on üzerine eklendi. İnşallah bu saatten sonra Mart ayındayız. Ne kadar yağmur yağar, ne kadar kar yağar bilemiyoruz ama ciddi bir kuraklık tehdidi altındayız. Rabbim inşallah bereketini arttırsın diyerek bugün Sındırgı'da Cuma gününde müftülüğümüzle birlikte kurbanlar kestik, dualar ettik. Rabbim sen yağmur vermezsen bize yağmur verecek yoktur diyerek Rabbime yalvardık. İnşallah bizim dualarımızı karşılıksız bırakmaz ve bereketini bol bol topraklarımıza verir.